Evet abi, kim ne derse desin League of Legends bitti. Şimdi konumuz League of Legends'ın bitişi hakkında. Ee, şöyle söyleyeyim, ben iki bin on iki galiba ya da işte Z ilk çıktığından beri oynuyorum, öyle söyleyeyim. Z ilk çıktığından beri oynuyorum. Ee, aslında kanalımın konsepti bile değil bu şey ama e, biraz konuşmak istedim League of Legends hakkında. Ee, League of Legends hakkında konuşmak istememin başlıca sebeplerinden biri şu anki matchmaking sistemi ve Riot Games'in aslında oyunu oynanamayacak şekilde değiştirmeye çalışması diyebilirim. Ee, şöyle söyleyeyim, ben T R'de oynamıyorum, E U S'te oynuyorum. T R'de oynadığım hesabımı, yaklaşık on senedir oynadığım hesabımı zaten E U S'te geçirdim. Ki bu en mantıklı sebeplerden biriydi. Bunu az buçuk tahmin edebilirsiniz niye en mantıklı sebep olduğunu. Çünkü T R serverında şu an oyun oynanmıyor. Ee, daha doğrusu bir oyun oynamanın bir mantığı olduğunu düşünmüyorum. Ee, özellikle e, oyuncu sayısının azalmasından ötürü diye tahmin ettiğim şöyle bir sıkıntı var. Oyuncu sayısı azaldığı için ban sistemi çalışmıyor. Ee, ve annene babana da sövseler hiçbir şekilde banlanmıyorsun. Öyle söyleyebilirim. Ee, ama şu an aslında matchmaking sistemlerinde büyük bir sıkıntı olduğunu söyleyebilirim. Çünkü oyuncu sayısının azlığı plat adamla silver adamı eşleştirebiliyor. Bu arada benim seviyemden bahsedecek olursak ben T R'de, e, elmasa, hatta elmasın biraz daha üstüne çıktığımı söyleyebilirim. Ama, e, E U S'te daha çok plat, zümrüt, e, kafasındayım şu an. Ama sıkıntı şu, şu an kastığım hesap ben normalde dereceli oynamıyorum uzun bir süredir. Ee, normal oyunların zaten matchmaking sistemleri asla çalışmıyor ama şu an dereceli sistemlerinin de matchmaking sistemleri tam olarak çalışmıyor. Çünkü M M R mantığı var, onu geçtim. İşte arkada çalışan bir sistem var League of Legends'da. Bu iki s-, olay aslında sizin kasmanızı engelliyor, öyle söyleyeyim. Ee, s-, şey var tabii, lose queue ve e, winner queue diye bir şey var şu an. Eğer oyun sizi şey yaparsa, e, inanırsa sizin yaptığınız şeye, daha doğrusu iyi oynadığınıza inanırsa size win streak'e sokuyor. Eğer çok kötü oynadığınızı veya işte o oyunda o kadar iyi performans göstermediğini düşünüyorsa yavaş yavaş, e, lose streak'e sokmaya başladığını söyleyebilirim. Oyun bunun üzerine kurulu ve artık tamamen meta üzerine kurulu olduğunu söyleyebilirim. Mesela, e, şöyle söyleyeyim, hani A D C yeteneğiniz olabilir, nişancı yeteneğiniz olabilir. Bunu tamamen bir kenara koyuyorum. E, bot lane'de şöyle bir sıkıntı var. Mesela bot lane'de biz Morgana, Malzahar oynayarak çok rahat elo kasabileceğimizi düşünüyoruz ki arkadaşımla bunu yaptık, Deniz'le bunu yaptık ve üst üste, e, win streak aldığımızı söyleyebilirim. Oyun asla bir, e, mantık üzerine çalışmıyor şu an. E, yavaş yavaş oyunun bu Hextech sandıklarının azalması, şu an drop oranları inanılmaz azalmış durumda. Arkadaşlar gerçekten drop oranını Riot Games inanılmaz şekilde düşürmüş. Ee, özellikle şu aptal P E S sisteminin gelmesini de gerçekten anlamıyorum. Ee, bu P E S sisteminin neye gibi bir ihtiyacımız vardı onu düşünüyorum.
Ee, her oyunda pass sistemi olduğu için buna da bir pass sistemi getirelim dediler. Ee, ve oyunda drop oranları azaltıldı ister istemez. Drop oranlarının azaltılması demek ne demek? İşte drop oranları azaldığı zaman ikon, işte ondan sonra gerizekalı gerizekalı bu işte ifadelerin artması demek. Ee, zaten dediğim gibi dereceli sistemlerinin tamamen bozuk oluşundan ötürü inanılmaz dengesiz bir eşleştirme sistemi var. Ee, plat adamın karşısına de, e, demir diyorum. Iron atabi Iron diyorum ya, Allah Allah. Silver atabiliyor. E, bu da inanılmaz aslında adaletsiz bir karşılaşmayı oynamış oluyorsunuz aslında. İnanılmaz salakça bir karşılaşmayla ee, karşı karşıya kalıyorsunuz. E, benim main'im jungle. E, bu sefer top lane'e yardım ederken bot lane'e haksızlık oluyor. Bot lane'e yardım edersem top lane zaten platin adamın karşısında duramıyor. E, bu sefer ne oluyor? Oyun bozulmaya başlıyor yavaş yavaş ve e, mantıken sistem sizin düzgün oynamadığınızı düşündüğü için e, lose streak'e sokuyorsunuz. Arka arkaya oyun kaybediyorsunuz ve lose, e, lose queue'ya girmiş oluyorsunuz. Şu an oyunun sistemi tamamen bunun üzerine ve re- bence League of Legends'ın oynanabilir bir oyun olduğunu düşünmüyorum. League of Legends'ın şu an tek oynanabilmesinin sebebi aslında tekelleşmiş olması. Yani başka bir MOBA oyunu en azından, yani bu şekilde bir MOBA oyunu olmaması League of Legends, yani Riot Games'i gerçekten rahatlattığını düşünüyorum ve o yüzden oyuncu sayısında bir azlık e, olmadığını düşünüyorum. Yani en azından E U S'te inanılmaz hızlı, özellikle jungle falan oynuyorsanız hızlı oyun buluyor ama dediğim gibi Türkiye serverı tamamen bitmiş durumda. Türkiye serverını artık ciddiye bile almıyorum. Çünkü ne Türk Riot'lar doğru çalışıyor, ne oyundaki eşleştirme sistemi doğru çalışıyor. Yüksek elolarda win rate'ler var. Ee, inanılmaz bir toksiklik var ki ben şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Eğer T R'de Silver'sanız e, E U S'te geçtiğinizde plat olmuyorsunuz. Bunu da söylemiş bulunayım. Ee, niye öyle diye, diye sorarsanız, aslında orada toksiklik yok diye sorarsanız gayet E U S'te de toksiklik var. Ee, Avrupa insanının aşırı derecede gerizekalı olduğunu düşünüyorum bu arada. Avrupa'da yaşayan insanların aşırı derecede gerizekalı olduğunu ve pasif olduğunu düşünüyorum. Ne açıdan pasiflik derseniz, mesela T R serverında daha rahat düellere girdiğimiz zaman yani düelloları daha rahat yapabildiğimi söyleyebilirim. Çünkü T R insanı biraz daha birebir savaşa hakimler. Artık Metin iki oynamaktan mıdır nedir bilmiyorum ama e, E U S'teki insanların yüzde sekseni birebir savaşlar konusunda çok kötü ve bu inanılmaz gap'lerin oluşmasını sağlıyor. Ve top gap oluyor, bot gap oluyor, jungle gap oluyor, mid gap oluyor, A D C gap oluyor. Yani genelde bir gap oluyor ve e, yavaş yavaş aslında oyun bozulmaya başlıyor. E, dediğim gibi hani siz T R'de Silver'sınız, E U West'te plat olmayacaksınız, bunu söyleyeyim. Yani oyunu öğrenmeden hiçbir şey olamıyorsunuz. Ki oyunu öğrenmeniz bile e, şu an League of Legends'ın sisteminde yeterli değil. E, dediğim gibi ka- e, kasaların san- e, şeyleri drop oranları düşürüldü. Onun dışında ikon ve ifade veriyor sadece. Arcane yüzünden e, yeni gelen kullanıcı, yeni gelen oyuncuyu da oyuna çekmek istedikleri için kolaylaştırdılar oyunu. Zaten Riot'un göz bebeği olan birkaç tane karakter var. Reklam yüzleri, özellikle Akali tarzı karakterler. Hani reklam yüzleri olan karakterleri inanılmaz boostladığı bir durum var. Onu geçtim. Yani dediğim gibi belli bir metanın dışına çıkamıyorsunuz. Baus'un başına gelenleri gör, görüyorsunuz zaten. Hani az buçuk bilenler Baus'un ne kadar zorluk yaşadığını biliyor bu konuda. Ee, başka ne diyeceğim? Yani dediğim gibi bence League of Legends oynanabilir bir oyun değil. MOBA'nın biraz artık şeyi geçmesi gerekiyor ki e-sporda da ne kadar geriye düştüğünü hepimiz biliyoruz. Hani League of Legends'ı gerçekten kimse izlemiyor diyebilirim. Yani izle, izlense de böyle büyük turnuvaları izleniyor. Ee, biraz da yurt dışında işte Kore'de falan alıcısı var. Onun dışında Valorant'a zaten döndüler. Valorant'ta inanılmaz bir oyuncu kaybettiğini biliyoruz. Ee, Riot Games işin içine sıçtığı için insanlar doğal olarak oyunda kalmak istemiyorlar. Hani biraz biraz şampiyonların e, fiyatları indirildi. Ama şu an League of Legends gerçekten oynanabilir bir oyundur. Ne Türkiye serverı ne E U S serverı bu şekilde. Ee, dediğim gibi şu an asla oynanmasını önermiyorum. Akıl sağlığınız açısından da doğru bulmuyorum. Ee, League of Legends umarım yakın zamanda ölür. Çünkü Riot Games gerçekten bu kadar hype hak eden bir firma değil. Özellikle matchmaking sistemini ayarlayamamasını hala anlayamıyorum. Yıllardır bu sıkıntı var. Ee, zaten T R tarafı tamamen bitti. Gerçekten T R Riot'u da kutluyorum. Yani gerçekten bir server'ın içine sıçmayı başarabildiniz. Ee, insanları da e, bizim insanımızı da eğitemediğimizi anlamış olduk. Yaş oranıyla alakalı tabii bunların hepsi. Dediğim gibi League of Legends oynanmaz. Şu an Riot Games oyunun içine sıçmış durumda. Görüşürüz.